Merhaba arkadaşlar, bugün Ömer arkadaşımla kapıda kaldık. Kutu açmak şey yapacağız videosu.
Arkadaşlar ben bir tane 10 tane kutu açmak istiyorum.
Arkadaşlar az dur kanka, sesini kısayım. Şu an çok ses geliyor onlara. Arkadaşlar şu kadarcık ses yapayım.
Bir tane yeter kanka. Efsanevi yazarsa var ya.
Harbi lan. Arkadaşlar ben günden güne atacaktım. Günde 2 video atacaktım. 3 gün sonra attım lan video. Özür dilerim arkadaşlar. Ben harbi niye özür diliyorum?
Aa destan.
Bir kişi iki kişi yazıyor lan saatte.
Tamam.
Arkadaşlar ben de açıyorum. Arkadaşlar demin Ömer arkadaşımız açtı. Kanka açıklamayı senin şeyini de koyarız. Nasıl koyduğunu bilmiyorum ama yazarız ismini. Sana da abone olsunlar benimkiler. Ya abone olmayın lan, 15 abone olmuş çakal. Benden daha çok.
Yok yok, abone olun oğlum. Oo. Aga be.
Arkadaşım senin. Bu ne lan? Çık abini. Lop. Arkadaşlar Allah aşkına abone olun. Şu evladım
Arkadaşlar bir dakika, biz bir şey konuşacağız.
Konuşsana oğlum. Arkadaşlar benim videomu söylüyor.
Kanka söylemesin.
Ay yanlışlıkla açtım kanka.
Lan ya ben de iki tane açacağım, bana ne.
Orman evlat çocuğu.
Tamam, bir şey açalım sadece.
Arkadaşlar canım arkadaşlar.
Arkadaşlar savaş kutusu açıyorum.
Nah taktiğiyle.
Bir.
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar benim Duolingo'm kızmış.
Arkadaşlar mega kutu. Ne mega kutu? Omega kutu. Niye? Arkadaşlar ben yazık ki yüzümü gösteremiyorum videolarda. O olay bende yok yazık ki.
Arkadaşlar bana abone olursanız benim yüzümü gösterdiğimi görebilirsiniz.
Arkadaşlar abone olmayın. Beni abone O zaman senle de öyle video atacağız lan.
Olun olun.
Bana da abone olsunlar. Kanka zaten 11 tane abonem var. Kim abone olacak? İzlemiyorlar ki beni. Onlar abone olup gidiyorlar. Garibanız abi.
Bir şey diyeceğim, bende yok.
Ne yok?
O gelmemiş kanka.
Ne yok?
şu. Bir şey koyamıyorum. Ha, buradaymış. Daha yeni gelmiş. Ha, bende mi?
Arkadaşlar çaktırmayın.
Lan az daha ben açıyorum.
Arkadaşlar ben birazdan kapatacağım videoyu. Çünkü 14 şarj var artık.
Arkadaşlar açılmamış 5 tane karakter.
4 lan. Bir demin çıkarttım ya karakterleri.
Ha doğru.
Bak 4. Arkadaşlar ben eskiden bir kere daha oynamıştım. Sildim. Tekrar yaptım. Ondan sonra ikimiz bir kez maç atacağız. Değil mi?
Ha.
Ondan sonra da atak mı şimdi?
Bir dakika kanka. Bir şey var. Yok. Ama açılmamış savaşçılar işte. Uli'yi alsak mı kanka en son geldiği için?
Yok kanka.
Ben mega kutu açacağım ya.
Lok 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 lok.
Severim mega kutuları. Mega kutu hala oyunda var bu arada.
Yok.
Normal oyunda var kanka.
Nasıl yok arada?
Pembe sarı. Lan yanlışlıkla mega kutu.
Nasıl pembe? Hı?
Pembe sarı. Kanka yeni silip yüklesene.
Niye?
Bütün karakterleri çıkarmaya çalışırız belki.
Arkadaşlar ben silip tekrar yüklerim. İsterseniz tabii ki yoruma yazın.
Bütün karakterleri açmaya çalışırız.
Şimdi arkadaşlar yoruma yazın dedim ya. Şu arkadaş full yorumlara abanır kesin. O yüzden çekmem gerekir. Değil mi? Yorumlara aban da yarım kasayım.
Cibi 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 cibi.
Kanka bana katılsana.
Lan.
Abonelikten.
Kanka ben sana aboneyim.
Katıl katıl. Parayla katıl.
Git lan.
Kanka daha katılmayı açmadım ki. Kanka şimdi
Sen de katılmayı parayla açmıyor musun oğlum?
ne bileyim lan. Harbi parayla mı açtın?
Az bir dakika. Bir şeye bakacağım. Lumi'yi ne ara aldın? Ben Lumi ile oynayacağım abi.
Tamam. Ben kanka öbür ışınlamanla oynayacağım. O çok iyi. Arkadaşlar şimdi boş verin kutuları. Başlayalım arka kanka.
Tamam. İlk ben oynayayım.
Şimdi tamam.
Tamam, ilk ben oynuyorum arkadaşlar.
Kanka üçlü üçlü olacak yapacağız.
Doğal mı?
Ha doğa. Lan üç doğayla kanka sadece.
Tamam. Niye?
Ha olsun. Doğayla.
Max ne ara yaptın?
Kanka ben bu karakterleri hep max yaptım zaten.
Oha.
Ne oldu? Ne oldu ki?
Sen bunu bedavaya mı aldın?
He. Kanka burası hep oyun be. Kanka bir maç yapıyor. Bunları aldık ya şimdi. Ondan sonra bir maç yapıyoruz, tekrar aynı şeyleri geliyor.
Ha.
Kutular falan.
Evet.
Burada sıfırlanıyor. Ama tekrar bire gitmeye. Ay,
Arkadaşlar ben buraları bilmediğim için, Nulls Brawl'la oynamadığım için birazcık açmak istiyorum. Efsanevi de açalım bırakalım artık.
<laughs> Kanka.
Oha lan.
Çok iyi.
Ejderha ismi bu arada.
Arkadaşlar.
Kardeşimin ismi.
Ne kardeş lan, kuzenim sen.
Kardeşimizin diyecektim. Lumi. Seçelim.
Sen Kit'i bu kadar çok seviyorsun herhalde yani.
Seviyorum. Eskiden şey seviyordum. Küçükken çok. Ay hala şey seviyorum.
Limu çok güzel bir şey ya.
Ben onu o kadar sevmiyorum. Ben şu yeni gelen ışınlananı seviyorum. O da çok güçlü ya.
Işınlanan kim lan?
Işınlanan Şerme var ya.
Finx mi?
Ya ismi neyse, Finx mi? Kanka kaç şeyleri alsan.
Neyle?
Şeyleri falan. Bari hepsini al. Bak maksadıysan. Maksadıysan hakkını vereceksin oğlum. Hakkını vereceksin. İnşallah, İnşallah ses güzel geliyordur arkadaşlar.
Arkadaşlar ben yükleyemem.
Ses güzel gelmiyorsa
Kanka gelir gelir ya.
Oğlum ben kısık sesle konuşuyorum. Ben kendime bağırıyor gibi geliyorum ama telefonda duyuluyorum.
Ha.
Ses sinek sesi gibi geliyor bak. Ses sıfır geliyor resmen. Sen ne kullanacaksın bunda?
Ben Meeple almayacağım ki oğlum.
Lan niye maksat o zaman? Spa. Allah Allah. Kanka ben şunları full Tamam, ben bunları kullanıyorum.
Sen istediğini al kanka. Başka can.
Tamam, sen bilirsin. Ben öbürünü kullanıyorum. Tamam. Dın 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 dın. No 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 no. No no.
Kanka Frank'ta kostümü.
No, no. No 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 no.
Ananı.
No dın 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 dın.
Arkadaşlar biz oynayacağız şimdi.
Nini. Nini nini nini. Arkadaşlar Ömer annesi çağırdı. Ben oynuyorum. Şimdi of bebeğim be. Arkadaşlar üst öldüm. Abim ya. Ezik. Kolay arkadaşlar. Ezik yani. Bu kadar çok. Niye?
Dersim var.
Tamam. Arkadaşlar yazık ki Ömer arkadaşımız kazi oldu. Dersi varmış. Hadi görüşürüz kardeş. Arkadaşlar tek başımıza kaldık.
Abi videomu izlerim ha.
Tamam. Arkadaşlar eve gidiyorum.
Arkadaşlar maç bittikten sonra kapatacağım. No, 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 no. Arkadaşlar, şimdi ben durduruyorum videoyu. Arkadaşlar, tekrar başlattım da öleceğim galiba. Tak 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 tak. Arkadaşlar, durdurmak zorunda kaldım. Çünkü işte.
It's time for some action.
Öl lan. Öl. Yapma be. Ağzına ettiğimin zombi şerrosu. Ağzına ver. Kafasına uçtuğumun tehlikeli zombisi seni. Çıkalım ya. Üf. Sevgilim. Ne sevgilisi lan? Sevgilim. Burada niye iki tane sevgilim var? Uyarma var. Yerler iyi mi? Başkan yardımcısı falan. Başkan nerede lan? Bu şarro nerede bakalım? Arkadaşlar, abone olun, like atın. Düdüklendiğine nedene bıktık. Eskici antum kuni kulu. Üf başka. Oğlum bu ne? Oh my god.
Turret time!
Of ne güzel lan. Baya güzel. Oh my god. 14 karakter var. 16'ymış. Oh my god. Kolta bak. Lili'ye bak. Shelly'e bak. Bu ne oğlum? Dostum dostum güzel dostum. Sevgini bana vermesen olur mu? World. World ne? Arkadaşlar videoyu tekrardan diyeceğim. Çünkü atmıyorsunuz like. Terbiyesizsiniz siz çünkü. Kulüp kardeş dolu olduğunu biliyorsun. Çünkü öğrendim daha yeni. Katılalım. Kulübe katıldım.
Nen deden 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 deden. No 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 no. Selam. Selam. Burada 5 yıllık ilişkili kız arkamdan erkeklerle olup konuşuyor. Onlar da what the fuck? Onlar da eski sevgililer. Hey. Aleyküm selam. Olaya bak. Ne olay amına? Selam dini selam değil. Bu ne amına? Değil mi? Ne anlatıyorsunuz lan? Yazık. Arkadaşlar biraz şey galiba. Pişmanım. Neye pişmansın amk? Da başkan kim ya? Başkan kim lan? Başkan.
Big shout out to all my melody minions.
Oh my god. Başkan şu anda bir şeyler yazmıyor. Başkan oyunda mı lan? Başkan bir saat önce oyundaymış. Arkadaşlar ben burada video bitiriyorum. Neden derseniz kardeşim bir saat falan oldu. Siz bu saatten video izlemiyorsunuz. İzlemediğiniz için de çok uzun tutmak istemiyorum videoyu. Sizin için de bir tane daha lan ben bunu istiyorum. Göstereyim arkadaşlar. Bir de size. Ve bu tane de şeyi göstereyim. Arkadaşlar çok iyi, çok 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 güzel bir şey oldu. Ne mi oldu dersiniz? Tabii ki 20 bin kupa alıyoruz oluyorum arkadaş. Ay şart senin o yerine oturtur senin orada çatır çutur lok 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 yaparım he. Güzel otur lan. Yoksa ben sana başka bir şey oturturum. Bakın arkadaşlar. Ay çok az kaldı. Kulübün açılmasına. Kulübün açılmasına mı? Ne kulübü lan?
Arkadaşlar açılıyor. Lan. Mega kumbara kumbara geliyor. Geliyor. Ya da sonra yazarım ya. Arkadaşlar, bir maç daha atayım. Fazla uzadı. Hadi atalım ve de gidelim. Siz yolunuza, benim yolumuza. Evet. Güzel geldi karşı takım.
I'm sugar and spice. Stick a fork in me. I'm done.
Hey, nereye gidiyorsun lan? Beni alıyor alıp pompalar atayım. Ben
Oh, too bad. Well, I do declare.
Allah belanı versin. Allah belanı versin. Vay anasını be. Bizim adam ölür ha. Sen nereye gittin Allah aşkına?
Stick a fork in me. I'm done.
Hey Allah'ım ya. Ben bir vururum sana ya. Tamam. Kaç. Aldım. Bunu öldürün.
Helal olsun. Vur beni.
Helal olsun, helal hoş olsun.
Mind your manners.
Adam öldü, helal hoş olsun ya. Ben de böyle psikopat.
Mind your manners.
Me, I'm done.
Lan bu robot değil mi oğlum? Değilmiş lan. Ben robot sanıyorum. Robot tamam da oyuncak şey robot sanıyorum. Arkadaşlar, bu kadarlıktı videom. 20.000 kupa alacağız işte. Az kaldı. Hem de çok az kaldı. Arkadaşlar, Spike full max yaptım. 11 seviye falan yaptım bakın. Spike'ın zaten hiper şarjı vardı. Şunu alacağım işte. Max. Max yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar, ben yoksa gelin şey savaş yapalım istiyorsanız. Nerede lan o?
Gotta get that loot.
Yapak. Ben bro iyi oynarım yani. Yiyorsa gelin. Arkadaşlar, ben bu arada videoyu bitiriyorum abicim ya. Çok uzadı ya. Hadi lan bari 2 saat yapak.
Bless your heart.
2 saat olsun. Arkadaşlar, bir dakika. Hadi görüşürüz, bay bay.